Bu yıpratıcı L G S sürecini değerlendirirsen Alperen, dönem içinde aklında kalan hani şunlar güzeldi, şunlar biraz daha hani daha iyi yapabilirdim. Okulumuz, kendin, öğretmenlerle olan anıların nelerdir? Bunları biraz paylaşabilir misin?
Öncelikle okulumuzdan bahsedecek olursak, öğretmenlerimiz daima ulaşılırdı. Biz onlara soru götürdüğümüzde bizle ilgilenirlerdi. Sorunun neresinde yanlış yaptığımızı hep anlatırlardı. Bazen koca bir teneffüslerini sadece bize harcarlardı bütün gün. Okulumuzun yaptığı denemelerde nerede yanlış yaptığımızı, yanlışlarımızı analiz etmemizi sağladılar öğretmenlerimiz. Rehber öğretmenimiz Şüheda hocamız sayesinde hem moral bozukluklarımızı giderdik, hem ders programlarımızın düzenini sağladık. Kendimden bahsedecek olursak da, kendi eksikliklerimden, yıl içerisinde soru çözümlerinin yanında kitap okumayı fazla ihmal ettim. Bu yüzden paragraf sorularında genel olarak takıldım. L G S sınavında takıldım açıkçası.